Selamlar arkadaşlar. Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar, bugünkü videomuz Almanya'da derse giren öğretmenlerin Vertretungsstunde'lerde neler yapabilecekleriyle ilgili olacak. Videomuza geçmeden önce sizden küçük bir ricamız var arkadaşlar. Lütfen alttan kontrol edin. Eğer henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet. Arkadaşlar, Türkiye'de ve geldiğimiz diğer ülkelerde de aslında oluyordu boş derslerin doldurulması meselesi. Almanya'da bunun ismine Vertretungs deniyor. Almanya'da daha sık karşılaşılan bir durum şöyle ki arkadaşlar, hem öğretmen eksikliği sebebiyle hem de öğretmenlerin çok daha kolay mazeret bildirerek okula gelememesinden dolayı çalıştığımız okullarda sık sık bizlere branşımızın dışında, girmiş olduğumuz sınıfların dışında ilave ders doldurma vazifeleri çıkabiliyor. Bu haftada birkaç kez de olabiliyor. Şimdi hiç tanımadığımız, hiç bilmediğimiz, konusunu, hangi konuyu bilmediğimiz, dersiyle ilgili en küçük bir fikrimizin olmadığı bir sınıfa girmek arkadaşlar elbette zor. Esas olan şu, çoğu okullarda da bu uygulanıyor. Derse giremeyecek olan asıl branş öğretmeni, derse giremeyeceği vakitler için bir hazırlık yapıyor, bir Arbeitsblatt hazırlıyor. Bunu ya okulda belli bir yere bırakıyor ya da yerine derse girecek öğretmene bir şekilde ulaştırıyor ve dersinin bir şekilde devam etmesini istiyor. Çocuklar da esas öğretmenlerinin göndermiş olduğu bu ödevleri, bu Aufgabe'leri yaparak derslerini bir şekilde tamamlamaya çalışıyorlar. Ancak bir takım aksaklıklar da çıkmıyor değil. Şöyle ki, ya öğretmenin vermiş olduğu ödev çok küçük, çok kısa sürüyor. 60 dakikalık bir dersin 20 dakikasında bitebiliyor. Ya da çok büyük okullarda arkadaşlar öğretmenler hiçbir ilave ödev gönderemeyebiliyorlar. Siz de sabah gittiğinizde sürpriz bir şekilde kendinize bir ders tanımlandığını görüyorsunuz ama elinizde hiçbir materyal yok. 60 dakika sürecek bir dersi hiç tanımadığınız öğrencilerle, hiç tanımadığınız bir sınıfla ve hakkında hiç fikriniz olmayan bir dersle geçirmek elbette zor.
Eğer hiçbir hazırlık olmaksızın elimiz boş gidersek arkadaşlar, bu bizlere çok ciddi bir disiplinsizlik olarak dönecektir ve bu bizim aleyhimize işleyecektir. Yani ister tanıdığımız bir sınıf, ister tanımadığımız bir sınıf, ister konusunu bilmiş olduğumuz bir ders, ister konusunu bilmemiş olduğumuz bir ders olsun. Mutlaka o dersi dolduracak materyallerle gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu materyaller yoksa, tekrar ediyorum, bu bize bir disiplinsizlik, gürültü olarak dönecektir ve bu bizim aleyhimize cereyan eden bir durum olacaktır. Bazen oluyor ki arkadaşlar, hiç bizimle ilgisi olmayan, mesela evangeliş veya Katolik dersine bile bizim girmemiz istenebiliyor. Çünkü o dersin öğretmeni yok. Veya bir spor dersine bizim girmemiz isteniyor. Bizim o konuyla ilgili en küçük bir fikrimiz yok. Ya da başka bir branş, etik dersi mesela, felsefe dersi. Bilmiyoruz. Bu konuyla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Ne yapacağız bu derslerde? Vertretungsstunde'lerde arkadaşlar ne yapmamız gerektiğiyle ilgili elbette ben size birkaç tane tavsiyede bulunacağım. Ancak önce şunu söylemek istiyorum. Ne yapmayalım? Ne yapalımdan ziyade ne yapmayalım arkadaşlar? Bu bizim için çok daha önemli. Bir, hazırlıksız gitmeyelim. İki, bunu zaten başta söylemiştik. İki, arkadaşlar, kesinlikle çocukları bahçeye çıkartmayalım. Çünkü 30 kişilik, 25 kişilik bir sınıfı bahçede kontrol etmek çok zor. Ve bu çocukların olmaz ama olması durumunda çocukların birisinin düşmesi, yaralanması durumunda arkadaşlar bu bizim aleyhimize cereyan eder ve gerçekten hiç istemediğimiz bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü biz spor öğretmeni değiliz, spor dersi vermeye yetkili değiliz. Durum böyle olunca sporla ilgili bir faaliyet, çocuklara Türkiye'de olduğu gibi önlerine bir top atıp hadi oynayın demek çok doğru olmaz. Çünkü küçük yaştaki ergenlik çağındaki çocuklar ya da küçük yaştaki çocuklar birbirlerine kavga edebilirler, düşebilirler, yaralanabilirler. Ya da bir grup öğrenci oyun oynarken diğer grup öğrenci bizim kontrolümüzden çıkabilir ve istemediğimiz durumlarla karşılaşabiliriz. Belki ilerleyen zamanlarda bahçeye çıkartmak belki olabilir. Ama eğer Almanya'da yeni öğretmenliğe başlamış iseniz benim size acizane tavsiyem öğrencileri arkadaşlar bahçeye çıkarmayın.
İkinci yapmamamız gereken bir şey arkadaşlar. Türkiye'de biz bunu yapıyorduk ve başarılı oluyorduk. Çünkü dilimiz yetiyordu. Bir dersi doldurabilecek kadar sohbet edebiliyorduk, muhabbet edebiliyorduk, nasihat edebiliyorduk, çocuklarla etkileşimde bulunabiliyorduk. Ama Almanya'da bunu sizlere tavsiye etmiyorum. Sakın ha arkadaşlar nasihat etmeye kalkmayın. Neden? Bir, yeterince bizim Almanca bilgimiz yok. 60 dakikayı kesintisiz doldurabilecek kadar cümle dağarcığına, kelime dağarcığına, hazinesine sahip değiliz. İki, Almanya'daki ve Türkiye'deki öğretmen algısı farklı arkadaşlar. Türkiye'deki insanlar, Türkiye'deki öğretmenler hem bir branşın öğretmeni ama aynı zamanda ve hatta daha önemli olarak arkadaşlar öğretmenler bir Erzieher. Yani çocukların ruhsal gelişimine de tesir eden, onların iyi bir insan olmasını, annesini, babasını, vatanını, milletini sevmesini de sağlayacak olan insanlar ve devlet de, veliler de bunu bizden bekliyorlar. Ancak Almanya'daki öğretmen algısı biraz daha farklı. Her ne kadar öğretmenlik tanımında Erzieher de geçse, öğretmenin görevlerinden bir tanesi olarak Erzieher meselesi geçiyor olsa bile arkadaşlar, öğrencilerin ve velilerin kafasında böyle bir şey yok. Siz dersinizi verin, gidin, olumsuzluklara müdahale edin, daha fazlasına karışmayın. Böyle olunca sizin ahlak anlayışınız ile çocukların kafasındaki ahlak anlayışı, sizin ideal insan anlayışınızla çocukların kafasındaki ideal insan anlayışı çok farklı. Bundan dolayı arkadaşlar nasihat etme meselesini de ben sizlerden kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Bir başka mesele arkadaşlar, bireysel, bizim şahsi hayatımızla ilgili şeylerin orada paylaşılması. Şöyle düşünebilirsiniz, ben şu kadar yıllık öğretmenim, bu kadar yıllık da hayat tecrübem var. Ben bu hayat tecrübemle çocuklara güzel şeyler anlatabilirim, hatıralarımı anlatabilirim gibi düşünebilirsiniz. Masumane bir düşünce gibi gelir. Ancak arkadaşlar hem kuşak çatışmasından dolayı bizim hayatımızda önemli olarak gördüğümüz şeyler çocukların nazarında bir şey ifade etmeyebilir. İkincisi olarak kültür farklılığından dolayı arkadaşlar bizim için çok enteresan, çok manidar, çok ibretli, çok ders verici olan şeyler Alman çocuklarında ya da Almanya'da doğmuş büyümüş çocukların nazarında arkadaşlar pek bir şey ifade etmeyebilir. Bundan dolayı kendi bireysel tecrübeleriniz, şahsi hayatınızla ilgili bu Vertretungsstunde'lerde çok fazla bunlara girmenizi tavsiye etmem. Evet, dersin bir yerinde kısa bir kuple, birkaç dakika bu anlatılabilir ama bütün bir dersi dolduracak bir şekilde arkadaşlar bunu yapmayalım. Çünkü Ne zamanı doldurabiliriz, ne kelimemiz yeter, ne de bu kültür farklılığını biz aşabiliriz. Peki ne yapmalıyız? Bu Vertretungsstunde'lerde ne yapmalıyız? Hele ki elimizde bir materyal yoksa veya materyal varsa da çok kısa bir sürede dolacaksa. Mesela ben bir din kültürü dersine girmiştim 2 sene önce. Öğretmen bir Kabe resmi vermiş. İslam din dersine girmiştim. Öğretmen bir Kabe resmi vermiş ve bu Kabe resmini siyaha boyayın. Zaten hazır çizilmiş şablon. Çocukların onu kalemle alması ve Kabe'yi siyaha boyaması inanın 5 dakikayı geçmedi. Ders 60 dakika sürüyor. Ben de zannetmiştim ki bu çocuklar 60 dakika bunu boyayabilecekler falan. Yok. Hoca çok basit. Baştan sağma. Küçük internetten bir tane Kabe resmi çıkartmış. Boş şablon. Öğretmen öğrenciler de vermiş. İşte benim de ödevim var mı? Var. 60 dakika bir çocuk boyamayla geçirecek. Bu mümkün değil. Ve o 55 dakika benim de hayat tecrübem oldu. Daha önce o Aufgabe'de incelemeden gitmiştim. Çok da yaramaz bir sınıfta, 7. sınıf. İnanın o 60 dakikalık dersin 5 dakikasında boyama yaptılar ama bilemediğiniz 10 dakikasında, ama kalan 50 dakika benim için gerçekten çok zor geçmişti. Bunun için ya hiç materyalimiz yoksa veya o materyal çok kısa bir sürede tüketilebilecekse arkadaşlar bizim ilave materyallerle gitmemiz lazım. Bir, neyle gidebiliriz? Okulumuzun imkanı varsa arkadaşlar bir projeksiyon cihazı ve arkadaşlar varsa iPad'iniz veya laptopunuzla giderseniz Kahoot bizim için çok kurtarıcı bir oyun arkadaşlar. Kahoot. Çocuklara ben sık sık şöyle yapıyorum ki bizim okulumuzda dersine girilen öğretmen herhangi bir ödev vermiyor. Yani dersin esas öğretmeni geriye bir şey bırakmadan gidiyor. Dolayısıyla yerine giren öğretmen kendi hazırlığını kendi yapmak durumunda kalıyor. Ben de epey bir Kahoot hazırladım. Zaten hazır Kahoot'un kütüphanesinde de var arkadaşlar. Genel kültürle ilgili, bayraklarla ilgili, Almanya ile ilgili, coğrafya ile ilgili, futbolla ilgili ki futbolu çok tavsiye etmiyorum çünkü kızlar da var, ilgi göstermeyi biliyorlar ama Allgemeinwissen arkadaşlar genel kültürle ilgili pek çok Kahoot'un kütüphanesinde doküman var. Çocuklara ben iPad Wagon götürüyorum. Her iki çocuğa bir iPad düşecek şekilde veriyorum arkadaşlar. Kahoot'u açıyorum. Kahoot'ta dikkat etmem gereken şey bir, önceden hazırlık yaparak gitmem. Yani ben hangi Kahoot oyununu oynatacaksam öncesinde bunu bilmem lazım. Çünkü sürpriz bir şeyler çıkabilir veya o anda bulamayabilirim, benim aradığım şeyi o anda bulamayabilirim. Ama önceden hazırlarsam tak açarım, tıklarım ve oynamaya başlarım. Kahoot'ta dikkat etmem gereken şey, çocuklar biliyorsunuz nickname'ler giriyorlar arkadaşlar. Bu nickname'lerin düzgün insan isimleri olması. Bazı çocuklar orada kendini ispat etme adına İşte edepsiz kelimeler yazabiliyorlar, ırkçı söylemlerde bulunabiliyorlar. Onun için eğer o nickname'lere çok dikkat edin. İlk başta da uyarın, bizim buna ihtiyacımız yok. Biz şu anda oynamak istiyoruz, oyunu oynamak istiyoruz. Bundan dolayı kötü nickname giren öğrenciyi hemen oyundan atacağım diyorsunuz ve nickname'ler girer girmez kontrol ediyorsunuz. Baktınız uygunsuz bir şey var, hemen onu tak bir hareketle silebiliyorsunuz arkadaşlar. Değiştirebiliyorsunuz ve hızlı bir şekilde çocuklar nickname'ler girdikten sonra oyununuza başlıyorsunuz. Ve bu oyun ne kadar uzun sürerse o kadar iyi oluyor. Sonunda da işte sınıfın üçüncüsü, ikincisi, birincisi tespit ediliyor ve çocuklar da dersin bitiminde arkadaşlar eğer bir 5 dakika zamanınız kalmışsa çocuklar bu Kahoot'ta ne öğrendiniz diye sorabilirsiniz. Mutlaka 50 soruluk bir Kahoot oyununda 5-6 tane soru çocukların akıllarında kalabiliyor arkadaşlar. Ben Kahoot oyununu Vertretungsstunde'lerde kurtarıcı bir oyun, aynı zamanda öğreticiliği de olan bir oyun, aynı zamanda çocukların da hoşuna giden bir oyun olarak görüyorum ve bunu size tavsiyelerimin ilk sırasına yerleştiriyorum arkadaşlar. İkincisi Rätseller var arkadaşlar, bulmacalar. İşte diyelim karışık bir bulmaca, harfler karma karışık dizilmiş bir kareye arkadaşlar. Bunların içinde işte 20-30 tane, 40-50 tane kelime saklanmış. Bunlar ülke isimleri olabilir, meyve sebze isimleri olabilir filan olabilir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili her okulda tahmin ediyorum bir Vertretungsstunde Mappesi vardır, Ordnungs vardır arkadaşlar. Bu dosyanın içinde böyle fotokopiler bulunabilir. Sizlere tavsiyem o dosyayı elde edin ve o dosyadan da elinizde fotokopiler olsun. Baktınız ki size o gün bir Vertretungsstunde tanımlanmış. Hemen bir 30 tane 25 tane fotokopi çektirin. Gerekirse yedekli ikincisini, üçüncüsünü çektirin. Ola ki erken bitmesi durumunda hemen ikinci Aufgabe'yi verirsiniz. Çocuklar arkadaşlar bu Rätselleri çözebilirler. Bu da çocukların hoşuna giden bir şey olabilir. Tabii ki sınıf seviyesi önemli. 5. 6. 7. sınıflarda gidebilir. 8. sınıftan itibaren artık bu cazibesini yitirir. Herhalde 9'larda onlarda hiç gitmez arkadaşlar. Evet. Bu Rätsel bulmacadan sonra bir başka size tavsiyem de şu. Animasyon film. Varsa Netflix hesabınızdan, yoksa YouTube'da olan arkadaşlar Almanca animasyon filmler var. Bu animasyon filmler küçüğünden büyüğüne herkesin hoşuna giden şeyler. Bir işte Türkçesi Asterix ve Obelix dediğimiz gibi. Veya pek çok arkadaşlar işte Madagaskar gibi animasyon filmler var. Tabii ki bunlar önceden belirlemeniz lazım. Bazen film adı altında üstü film oluyor ama altında başka seslendirmeler olabiliyor. Oyun seslendirmeler olabiliyor. Hazinenizde arkadaşlar İşaretlediğiniz, belirlediğiniz 8-10 tane böyle animasyon film olsun. Çocuklara hemen bir tane beamer, projeksiyon cihazı ve bilgisayarınıza veya iPad'inizde götürün arkadaşlar. Onu koyun ve çocuklar seve seve seyredeceklerdir. Zaten öğretmen de size bir şey bırakmadığı için idarenin de sizden beklentisi aslında o çocukların boş kalmaması, başlarında birilerinin olması. Dolayısıyla siz de öylece doldurabilirsiniz ve bu konuda da bir mesuliyetiniz olmaz. Bir başka size tavsiyem animasyon filmlerden sonra arkadaşlar adam asmaca oyunu. Adam asmaca oyunu her ne kadar Türkiye'de çok demode olmuş, çok eski yıllarda oynanmış, artık oynanmıyor olsa bile Alman öğrenciler bunu çok seviyorlar ve seve seve oynuyorlar. Özellikle tatil öncesi haftalarda, mesela tatile 1-2 gün kala veya tatil öncesi sonuncu gün arkadaşlar. Pek çok sınıfta adam asmaca oyunları oynanıyor. Bu konuyla ilgili özellikle küçük sınıflarda yine ilgi çeken bir oyun. Bunlardan başka elbette arkadaşlar sizin dolduracağınız başka aktivitelerde olabilir. Ancak ben ne yapmalıyım, ne yapabilirim diye düşünen arkadaşlarımız en başta Kahoot, ikincisi Rätsel yani bulmaca arkadaşlar, üçüncüsü animasyon film, dördüncü olarak da sizlere adam asmaca oyununu tavsiye edebilirim. İnternete girdiğinizde bol miktarda Vertretungsstunde materyal diye girdiğinizde arkadaşlar bol miktarda sizlere Vertretungsstunde'lerde ne yapabileceğinize dair pek çok materyaller sunabiliyor. Bunları da indirin. Ulaşabileceğiniz flash diskinizde, yanınızda taşıdığınız arkadaşlar laptopunuzda veya iPad'inizde ya da Drive hesabınızda bunlar hazır bulunsun. Baktınız ki sabah gittiniz size veya bir iki gün öncesinde de belli olabiliyor bazen. Bununla ilgili hazırlığınızı yapın ve gidin arkadaşlar. Almanya'daki öğrenciler öğretmenlerinin kendisine biraz daha ciddi, biraz daha mesafeli yaklaşmasına alışmışlar. Türkiye'de öğretmenler biraz daha böyle anne şefkati kadınlar için veya erkekler için babacan olmayı severler ve isterler. Ama Almanya'nın bunu kaldırmadığını, Alman öğrencilerin de buna çok alışık olmadığını tecrübelerime dayanarak söyleyebilirim. Biraz daha ciddi, biraz daha mesafeli olursak, çocuklarla aradaki mesafeyi korursak hem bizim için hem çocuklar için daha iyi olacağına inanıyorum. Derslerde olası disiplinsizliklerle ilgili bir video hazırlamıştık. Bu videonun açıklama kısmında görebilirsiniz veya kanalımızda küçük bir araştırmayla bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da sizlere seyretmenizi tavsiye ediyorum. Yine de Vertretungsstunde'lerde neler yapabilirizle ilgili ilginç tavsiyeleriniz varsa yorum olarak bunları yazmanızı rica ediyorum sizden. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuz Almanya'da öğretmenlik yapan arkadaşlarımızın boş dersleri, Vertretungsstunde'leri doldurmalarla ilgili bir sohbet videosuydu. Böyle videoların arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Abone olarak bizleri destekleyin ve yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar, hayırlı, huzurlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.